Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte itfaiye oyunu, itfaiye oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi şuradan join ve diğer ayağımız örttü. Diğer yere yerimize gidiyoruz. Hadi bakalım gidelim. Daha çok. Oo, bu sefer şey yanıyor arkadaşlar. Ee, adını A V M yanıyor arkadaşlar. Bana hadi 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 hadi. Herkes insin, herkes insin. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Allah. Gidemedik. Hop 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 hop. Tamam, dön dön dön. İlk önce ben gittim. Allah, ilk önce ben gittim. Hadi bakalım. Git. Kır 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 kır. Dur hadi kır kır hadi kır. Kritik yerleri. Hoppala. Aa, hadi bakalım. Şuraları şuraları şuraları. Hadi bakalım. Şurayı söndür. Söndür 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 söndür. Birilerini kurtaracağız. Allah. Nereden bulacağım ben onu bir de. Allah. Aha, içeride birisi var. Hadi kral. Kral senin lanet olası şey. Senin lanet olası şey. Aha. Kurtarıyorum arkadaşlar. İşte bu, birisini buldum. Yangınlardan dolayı. Şöyle söndür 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 gel. Gel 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 gel. Allah. Yandım ben. Neyse. Hop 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 hop. Arkadaşlar bir tanesini bir, bir adamı kurtardım arkadaşlar. Şu söndür söndür Allah. Allah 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 Allah. Söndür şöyle söndür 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 söndür. İşte bu. Söndür şuraya. Tamam. Bunu birisini daha kurtarmışlar. Şöyle kritik yerleri söndüreyim ben. Hadi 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 hadi. Burada birisi daha var. Eminim. Allah. Artık. Hadi. Hadi gel. Gel. Gel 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 gel. İşte o. Lan ne yapıyorsun? Ve onu da temiz bir şekilde çıkardık arkadaşlar. Ama şunları söndürdüm. Söndür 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 söndür. Allah Allah. Şu ateşten bile yanamam. Allah. Şey. Hemen gideyim doldurayım şunu. Koş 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 koş.
Ne oldu? Yeah. İşte bu. Allah. İşte bu, orayı söndürdük. Ay yok Allah, buraları söndür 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 söndür. Söndür söndür söndür. Allah, birileri daha var. Üç kişi kalmış. Allah. Yandık, yanıyoruz. Da birisi var mı? Şurada yukarı çıkayım. Allah. Burada kimse yok. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Hop. Koş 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 koş. Allah. Arkadaşlar. Burada birisi vardır. Var mıdır yoktur, yok mudur biliyoruz. Allah. Hemen şuradan kaç gidelim. Al. Koş. Koş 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 koş. Burada birisi var mı? Allah. Yandım. Üç kişi kaldı hadi. Üç kişi de kurtarırız artık yani. Koş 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 koş. Allah, yanıyoruz, öldük öleceğiz yani. O kadar diyorum. Ha, işte bu. Öldük öleceğiz ya. Dikkatli olmalıyım. Koş koş. Allah, buna yanacaktım ya. Küçücük aleve yanacaktım. Canımız gider tabii. Aşağıdan düşürürüz. Şu kafaya bırakmam lazım. Bakmam lazım. Git git git. Bir şey yok içinde. Koş. Şuraya. Burası var mı? Yok. Burası var mı? Yok. Hadi. Burada birisi yok kesin. Yok. Hop. Burada kimse yok. Değil mi? Yok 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 yok. Oh. Şunun üstüne gidiyordum ya. Allah. Kimse kalmadı. İki kişi kalmış. Şimdi onları da nereden bulacağız arkadaşları ya? Arkadaşlar bulmak imkansız. Yoksa yok ya. Nereye gitti bunlar? Vallahi da yok. Yok oğlu yok. Burada da yoklar. Aa, altı yüz seksen bir de ve seksen sekiz buraya aldık. Oo yes, işte bu. Artık iki yüz yirmi sekiz T L'miz var. Şunu alacağım ya. üç yüz yirmi sekiz. Güzel olunca şunu alacağım. O iyi duruyor. Hadi bakalım. Şimdiki görevimize gidiyoruz. Yes. Gideceğiz. Hadi bakalım.
Ay şunu kapatayım. Kapattım. Şimdi school, school, hapishane dedim hadi. Yani hapishane, hapishane dedim. Bakalım neresi olacak. Olacak, olacak, olacak. Hadi bakalım. Hop, bum, bum, hop. İşte bu, hadi bakalım. Hadi bakalım, alarmları öttüm. Oo, burada bu sefer de ağaçlık yer yanıyor arkadaşlar. Oo. Oo. Allah. Ben gidiyorum. Hemen de, hemen de ben gidiyorum zaten yani. Keşke kimse gitmiyor. Hadi bakalım, koş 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 koş. Koş hızlı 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 hızlı. Hızlı. Geldik. Allah. Biz şimdi sekiz kişiyi nasıl bulacağız? Çok zor. Ya ağaçlık bir yer. Zor yani burası. İnsanları nasıl bulacağız bilmiyorum ben. Ben koşuyorum. Gidiyorum, bakacağım. Bakalım birilerini bulacak mıyız? İnşallah buluruz. İnşallah. Ha, şu, şuraya çıkarsam. Aha oradalar. Ben gördüm. Arkadaşlar ben gördüm. Buraya gidiyorum şu an. Gördüm ve şu an oraya gidiyorum. İnşallah hepsini ben alırım. Kişi benim. Kimse karışamaz bana. Kişi benim. Bana gel, bana gel. Lan birisini aldı. Allah! Yanıyorum, yanıyorum. Ay birisi orada. Aha, daha bir kişi daha oldum. Yeah, gel bakalım. Gel bakalım buraya. Oğlum bir sürü kişi var lan burada. Hadi bakalım gel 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 gel. Babana gel, babana gel, hadi hadi hadi. Gel buraya, seni kurtaracağım buradan. Ateşlere dikkat et, ben öyle yapacağım. Sen ölmüyorsun. Koş koş. Allah, hızlı koşma da yok oyunda. Nasıl oyun bu? Hadi Allah Allah, yanma yanma. Dikkat et. Gel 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 gel. Geliyorsun inşallah. Heh. Lan nerede bunun yeri? Lan biz nereye gidiyoruz? Sen burada dur bakalım. Ha gelmişsin zaten şurada. Gel.
Hop. Hadi bakalım geldik. Şuradan geçelim. Geçebiliyor mu? Tamam. Can gitti ama yapacak bir şey yok. Ve onu da kurtardık. Seni de kurtardık. Kurtarırdık. Ve şu an dört kişicik kaldı diyecektim de. Şu an hiç söndürmedim hiçbir yere. Allah. Allah. Abi ben niye ateşleniyorum ikide bir? İnsan, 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 insan. Ben göremiyorum. Ben göremiyorum. Uzun bir araç, araç, ağaç olsa göreyim. Üç kişi. Kesinlikle nerede biliyor musun? Şu... Allah öldüm ya. Abi gidiyordum. Tam öldüm ya. Hadi bakalım. Ee, apartman olsun. Apartman daha iyi. Hadi bakalım. Acaba neresi neresi? İnşallah benim dediğim çıkar. İnşallah. Hadi bakalım. Neresi? Alarm ötüyor yine. Don't jump for me he please or you. Aha apartman. Benim dediğim çıktı. Yes. Yeah. Ya aşağı niye inmedi bu? Hadi bakalım. Gidiyorum ben. Önce gidiyorum ben. Hadi bay bay. Ben önce gidiyorum. Sen gelmesen. Çık lan. Ben kıracağım orayı. Çık. Çık. I love you diyor arkadaşlar. Gel gel gel, seni kurtardık. Teşekkür ettim. Etmedin ya. Mesela çıkıyorum yukarı. Hadi Allah. Allah geçtim. Allah yandım. Seni biz. Gel. Ah. Ah. Çık az. Ah.
Hadi, hadi, hadi. Hadi. Allah olmuyor ya. Ha çıkamıyor da gelmiyor. Gel kanka sen. Burada çıkamıyoruz ha. Bize şuradan atlarız. Allah. Allah. Gel. Atladı. Aa! Çıkardık. Arkadaşlar öyle oldu lan. Çıkarmaya başladım öyle. Öyle de oluyormuş ya. Neyse ben en üst kata çıkayım. Burada birileri vardır belki. Allah. Çıkın çıkın çıkın. En üst katta birileri var. Kesin ya. Çıkabiliyorum ben. Üst katta birileri var. En üst katta. Biri var yani. Allah. Yanmadım lan. seksen beş. Del seksen beş dolar aldım. Okey. Yes. İşte bu. Ve şunu alacağım ben artık. Ve aldım. Nasıl? Aldım, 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 aldım. Celal ne yapıyorsun kardeş? Tamam kardeş. Tamam. Tamam. <laughs> Kapattım hemen. Zaten hospital şimdi. Hastanede hastaneyi söndürelim bakalım ve insanları kurtaralım. Yes, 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 yes. Ayağını öğretti yine. Loading yani yükleniyor. Bakalım. Aa işte dediğim çıktı abi ya. Hospital'a giderim ben ya. Hospital benim istediğim ya. Hadi bakalım. Direkt bakalım. Allah. Ses yok. Lan gitmiyor bu. Heh, gidiyoruz.
İşte bu. Hadi bakalım. Geliyoruz. Ve geldik. Açın lan kapıyı. Ya arkadaşlar ben şeyi almamış mıydım? Açın lan. Geri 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 geri. Oğlum ben şey almamış mıydım? Niye bana bunu verdi? Gel. Gel seni kurtarayım. Gel buradan gel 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 gel. Hadi bakalım. Altı kişi kaldı. Hiç var mı? Yok. Hayır o zaman ben yukarı çıkarım. Kan yok herhalde dedim ya. Bakayım. Onun peşine düş. Ve burada bir site var. Kesin ya. Yokmuş. La. Floor üç. Buralarda birileri var oluyor. Birisi yok. Gel arkadaşım gel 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 gel. Buradan amca. Şuradan amca gel. Buradan gel amca. Ateşi değme amca. Ah. Aşağı in amca. Ve aşağı in amca. Yine aşağı iniyoruz. Ve hadi gel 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 gel. Gel amca gel. Seni çıkar dışarı çıkarım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Onu dışarı çıkardık. Ve bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Bir kişi ya. Allah Allah bu bir kişi neredeymiş ya? Tamam. Heh bu bir kişi son kişimiz. Hadi sen de hadi, hadi sen de aşağı in. Hadi bakalım. Aşağı. Aşağı in bakalım. Hadi bakalım.
Haydi bakalım. İn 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 in. E, hepsini kurtarmış oluyoruz. Lan oraya gitme, bir kişi zaten o. Ya senin var ya. Sen niye oraya gidiyorsun? Çıkar onu dışarı. Ya bu kız deli mi? Deli mi bu kız? Heh. Ve bütün kişileri çıkardık. İşte bu. yetmiş sekiz mi? Oo. Arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Abone ol, abone olmayı unutmayın. İşareti tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.